Merhaba, bu dersimizde işlem konusunu göreceğiz. İşlem derken neyi kastediyoruz? X işlem Y veya biz buna X üçgen Y diye de adlandırabiliriz. Kurallı tipi görüyoruz. Kurallı derken işlemin kuralı, bakın sağ tarafta, eşitliğin sağ tarafında verilmiş iki x artı y eksi üç. Ne demektir? X neyse x'i iki ile çarp, y ile topla, eksi üç çıkar anlamında kural vermiş. Onu kastediyoruz. Bunun yine birkaç tipi var. Tipleri A, B, C şeklinde görmeye çalışacağız. Şimdi soru yapmaya çalışalım. X üçgen Y diyoruz. Bu sorularda amaç X ve Y. Tabi bu X, Y olur, A, B olur, başka temsil de olabilir ama önemli değil. X'e ne vereceğiz, Y'ye ne vereceğiz, onu bulmamız gerekiyor. Bazen de hesaplamak gerekiyor. Bakın burada soru kolay olduğu için X'i iki, Y'yi beş düşünebiliriz. Yani iki çarpı X. X yerine gelecek burada iki geliyor. Artı Y. Y yerine gelecek beş. beşi koyuyoruz. Eksi üç. O da ne yapar? dört artı beş dokuz. dokuz eksi üç altıyı buluruz. Doğru cevap Denizli'dir. Diğer soruya geçelim. Bakın burada parantez var. Eğer bu sorularda parantez gelirse önce parantezli işlemi yapacağız. Daha sonra bir üçgen ne gelirse onu yapmaya çalışacağız. Yani burada bir üçgen ikiden başlamıyoruz. Şimdi yine yazalım. iki üçgen üç. Bizden bunu istemiş aslında. Ve işlem de yukarıda A B cinsinden bakın böyle verilmiş. Yine burada daha önceki soruya benzer şekilde A'yı iki, B'yi de üç alabiliriz. O zaman veya şöyle yapalım. Bunu yerine koyalım. Pekala. üç çarpı A. A kaçtı? iki idi. üç çarpı iki. B neydi? üçtü. üç artı A neydi? iki idi. B neydi? üçtü. Peki ne kadar buradan? Buradan altı gelir. Eksi üç gelir. Artı altı gelir. altı altı ve altı eksi üç. üç artı daha ne yapar? dokuz yapar. Şimdi burasını bulduk. Burası o zaman neymiş? dokuzmuş. Soru ne oldu şimdi şu an aslında? Soru. Şimdi bir üçgen dokuz oldu. Yine aynı mantıkla o zaman burası A, burası B olacak. A gördüğümde bir yazacağım. B'ye dokuz vereceğim. üç çarpı bir. Eksi B dokuzdu. Artı bir çarpı dokuz. Buna birini götürür. Ne kalır geriye? üç. Doğru cevap Ceyhan deriz. Başka soruya bakalım. Bakın semboller değişebilir. Üçgen koyar, ters üçgen koyar, kare koyar, yuvarlak koyar. Böyle semboller, özel semboller koyar. Önemli değil bu. Sadece sorunun işlem olduğu aklımızda kalsın. Bakın burada biraz daha farklı vermiş, direkt vermemiş. Yani yazalım yine isterseniz. iki M. İşlem şöyle göstereyim onu. Bile aynısını yapmak gerekmiyor da. üç N Peki eksi dört gelmiş bakın buraya. Buraya dokuz gelmiş. Ama bana ne lazım? Bakın işlemde M ve N lazım. O zaman şöyle yapıyorsunuz aslında. Mantık şunun, şunun üzerine kurgulanmış. M ve N'yi bulmak gerekiyor. iki M yerine gelmiş burada. Eksi dört gelmiş. O zaman sol ve sağı ikiye bölersek M ne yapar? Eksi dört bölü ikiden eksi iki buluruz. Tamam. üç N yerine ne gelmiş? dokuz verilmiş bize. O zaman N'i bulacağız. N ne yapar bu durumda? N de dokuz bölü üçten üçü buluruz. Yani aslında M'ye eksi iki, N'ye üç vereceğiz demektir. Şimdi yerine koyalım. Bu işlemi bulacağız. Veya şöyle yapalım. Şunu bulacağız. Peki. İşlem ne? M. M neydi arkadaşlar? Eksi iki. N neydi? üçtü. Artı iki çarpı üç artı beş gelir. O da ne yapar? Eksi iki artı altı artı beş. Buradan dört gelir. Artı beş de kaç yapar? dokuz. Doğru cevap Adana deriz. Diğer soruya bakalım. Evet. Bazen de böyle yani direkt işlemi vermez de işlemde K gibi, M gibi başka bir katsayı verir. Bunu bulmamızı isteyebilir bilmeyen anlamında. Evet. Bakalım şimdi yine A üçgen, pardon A teta diyelim ona. B, bu da beş teta K verilmiş. O zaman arkadaşlar burada A yerine beş, B yerine K koyacağız demektir. Pekala. Bakın ne diyor burada? Yazayım işlemi isterseniz tekrar şuraya. Yazmak gerekmez de görmek için. Bakın A yerine beş koyuyorum. beş. Eksi B yerine ne koyacağız? K geldi. Artı bir. Bu neye eşitmiş şu işlem? Bakın on ikiye eşitmiş. O zaman eşittir on iki diyoruz. Buradan onu düzenlersek beş artı bir ne yapar? altı yapar. Eksi üç K. altıyı aşağı geçelim. on iki eksi altı. Oradan altı kaldı. Buradan da her tarafı eksi üçe bölersek K'mız ne yapar? altı bölü eksi üçten. Tabi buradan eksi üçe birini götürüyor. K kalıyor. Buradan da eksi ikiyi buluruz. Yani doğru cevap B'dir deriz. Diğer soruya geçelim. Bakın sorular giderek karmaşıklaşıyor ama temel mantığı bilirsek hiç fark etmez. Soru nasıl gelirse gelsin, en karmaşık şekilde bile gelse sadece süre uzar, yapma süresi uzar ama sorunun çözüm mantığı değişmez. Bakın burada aslında üç bölü x demiş. Karenin sol tarafında burada altı var. O zaman direkt yazalım isterseniz. üç bölü x yerine gelmiş, altı gelmiş. Buradan x'i bulacağız. Diğer taraftan bir bölü iki y yerine gelmiş. Bakın karenin sağ tarafı. O da üç bölü iki gelmiş. Peki. Bunları x'i bulacaksa x'i altıya değiştirir. O zaman ne yapar? X eşittir üç bölü altı. O da eşittir bir bölü iki yapar. Her tarafı üçe bölersek eğer. Buradan bakalım. Yine bu da yer değiştirelim mesela bunları.
Yani bu buraya geçecek. Bunlar buraya geçiyor. Bakın ne yapar o da? iki y eşittir bir bölü üç bölü iki. Bunu ters çevirip çarparsak ne yapar? iki bölü üç yapar. Yani iki y buraya geldi, üç bölü iki buraya geldi. İçler ve dışlar yer değiştirir mantığı vardı. Biliyorsunuz orantıda. Oradan yapabilir. Veya bunu taraf tarafa veya şöyle çarpabilirsiniz ama yani şunu demek istiyorum. iki eşittir altı y. Bu da yapılabilir. Nasıl hangisi kolayına gelirse. Bu da mümkün. Oradan da bakın bu daha kolay çıktı. Buradan da yapabilir. Aynı şey aslında. Evet. Bakın ne yaptı buradan? Y'miz. Her tarafı altıya bölersek iki bölü altı o da eşittir bir bölü üçtür. Payda payda ikiye bölersek bir bölü üç buluruz. X'i bulduk, Y'yi bulduk. Bunlar artık bizim için kolaylaştırıyor soruyu. X ve Y bulduktan sonra artık yerine koyacağız. Peki yapıyorum şimdi. altı üçgen üç bölü ikiyi bulurken ne yapacakmışım? Sağ tarafta Y gördüğüm yere bir bölü üç yazıyorum. Yani eksi üç çarpı bir bölü üç artı X gördüğüm yere de bir bölü iki yazıyorum. Bakın ne yapmış? Soruyu kolaylaştırmış. Buradan eksi bir geliyor. Buradan bir geliyor. Toplarsak sıfır yapar. Doğru cevap C'dir. Başka soruya bakalım. Evet. Sorular ne kadar karmaşık gelirse gelsin. E, temel mantık aynıydı. Bu böyle bir, tabi bu da sembolü işte şöyle yapalım. Onun benzesin şeklinde, artı anlamında. İkisi aynı olması lazım. Eğer farklı olursa yapılamaz bu soru. Yani o soru iptal olması lazım. Artı artı olsun yuvarlak içerisinde. O zaman sol tarafa bakın bu var. Sol tarafta bakın bu var. Ne yapıyorduk mantık olarak? iki a artı biri bölü üç tabi. Ne verirse versin önemli değil. Burada bire eşitleyeceğiz. Sağ, sağ tarafta bakın ne var? dört bölü beş b eksi bir eşittir. O da bir. İkisinden bir vermiş olabilir. iki iki verir, üç üç verir. Fark etmez. Evet, yine buradan a'yı bulacağız. İçler dışlar çarpımı yapalım burada isterseniz. iki a artı bir eşittir üçten. bir buraya geçtim iki geçer. iki a eşittir iki yapar. Buradan da sol ve sağ ikiye bölersek a eşittir iki bölü ikiden biri buluruz. A'yı bulduk. A demek ki birmiş. Buradan yapmaya çalışalım. Bu da içler dışlar çarpımı yaparsak ne yapar burası? beş b eksi bir eşittir dört yapacak. Buradan da beş b eşittir bir karşıya geçti. Artı dört artı bir beş yaptı. Her tarafı beşe bölersek B'miz de bir yaptı. Enteresan gelmiş. Hem soru bir bir hem de A ve bir bir çıktı. Bunu şimdi arkadaşlar yerine koyacağız. Yani bir şöyle yuvarlak artı bir işlem buydu aslında. Evet, ne yapıyoruz? Kural neydi? A eksi üç bölü B. A gördüğüm yere bir yazıyorum. B gördüğüm yere bir yazacağız. Yazalım. A gördüğüm yere bir yazıyorum. B gördüğüm yere bir yazıyorum. O da ne yapar? bir eksi üç yapacak. Şu çirkin oldu. O da ne yapar? Eksi iki. Doğru cevap Bursa'dır deriz. Evet. Yine Kuralın değil mi, uzun bir kurallar bazen kare olur, küp olur, o değişir. Yani soruyu zorlaştırmak, işlemi arttırır sadece. Yoksa mantık değişmez. Yine bakın aynı yönteme gidiyoruz. üç üzeri x yerine gelmiş bir bölü dokuz. Hadi bunun da dokuz nedir? üçün karesidir. bir bölü üçün karesi. Bu yukarı geçerse ne yapardı? Bunun üstü eksi olurdu. Bakın tabanı aynıysa üstleri aynı olacak. O zaman buradan x eşittir eksi ikiyi buluruz. Benzer şekilde yapalım. bir bölü iki y eşittir sekiz vermiş. Zaten sekizi de iki üzeri üç diye yazabiliriz. Onu en son yazalım. Şöyle ise diyelim. Evet. Ne yapar burada? Yukarı geçerse eksi geçerdi. Bu da iki üzeri üç yazılırdı. Buradan da ne gelir arkadaşlar karşımıza? Eksi y eşittir üç ise her tarafı eksiyle çarparsak sol ve sağı y eşittir eksi üç. Bakın x eksi ikiymiş, y de üçmüş. Bunları getireceğiz. Şimdi yerine yazacağız. İşlem neydi? İşlem bir bölü dokuz kare, o da sekiz. Evet. X gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Y gördüğüm yere eksi üç yazacağız. Eksi iki, eksi üç, eksi iki çarpı x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Y gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. Eksi dört. Buradan ne gelir bakalım. Buradan eksi beş geldi. Bakın eksi eksi çarpımı artı yapar. Artı eksi çarpımı eksi yapacak. dört, üç daha ne yaptı? on iki yaptı. Buradan da eksi dört gelir. Buradan ne gelir? Eksi dokuz. Bakalım şıklarda hata var herhalde veya biz hata yaptık, ona bakalım. üç üzeri üç üzeri eksi iki bir bölü üç üzeri iki eksi iki doğru. Aslında hatta şunu da ise yapmayalım şurasını. Eşittir olacak burası. Pekala. Belki şıklar olabilir. Zaman zaman oluyor böyle hatalar. üçün üç üzeri eksi iki, x eksi iki doğru. Burada ne yapacak? Eksiye geçecek. Burada iki üzeri üç yapacak. Evet, bizim yaptığımız doğru. X yerine eksi iki koyduk, eksi üç koyduk. Eksi iki, eksi üç, altı, on iki yapar. Artı, eksi doğru. Eksi beş. Evet, hepsi eksi dokuz. Evet, ne geliyor buradan? Evet, şıklarda cevabımız yok arkadaşlar. Eksi yirmi bir. E, A şıkkını eğer eksi yirmi bir düşünürsek A deriz. Devam edelim. Yine bakın artık soruların mantığını herhalde kapıyoruz yavaş yavaş. iki A eksi B'ye yedi yazacağız. Ha, tabi bu biraz daha farklı tabi. Şimdi A artı beş B'ye ne yazıyoruz? Eksi on üç. Bakın buradan direkt A B'yi bulamıyoruz. Ama ne var elimizde? Aslında soru iki bilinmeyenli iki denklem var. Bakın soru bu şekilde getirilmişler. Ha, hatta burasını iki A eksi B artı üç der, A artı beş B artı üç artı iki der, önemli değil. Sonuçta iki bilinmeyenli iki denklem haline gelir soru. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Yok etme yöntemini kullanalım. Mesela şurasını beşi çarpalım şurasını. beş ile çarparsak burasını. Amaç burada B'yi götüreyim hemen. B de beni götürür. on A yapar. Bir de burada var. on bir A yaptı. on bir A eşittir. Burada ne var? otuz beş var. otuz beş eksi on üç var burada. Evet, sanki bakalım. Burada ne kaldı? yirmi iki kaldı. İyi, tam çıkmış. E, tam çıkmaya bir detay. İlla ki A'nın bir, iki, eksi beş gibi çıkması şart değil. üç bölü iki çıkabilir A. Hiç problem değil. Bu da tam denk gelmiş. O, eğer tabii iki, on bire bölersek eğer yirmi iki bölü on birden buradan ikiyi buluruz. A ikiymiş. Şey, e, hangisinde hiç fark etmez. Ya bunda ya bunda yerine koyalım. Şu hangi daha kolay gibi geldi bana. Bakın bunu yerine koyarsak eğer, yani iki A iki çarpı iki eksi B eşittir yedi ise eğer, buradan da ne gelir? E, dört burada var. B yedi buraya geçsin. dört eksi yedi eşittir B buraya geçsin. O zaman B'miz ne yaparmış? Buradan da eksi üç buluruz. Yani A ikiymiş, B eksi üçmüş. Yerine koyalım. Artık bunu uzun uzun yazmaya yazalım, fark etmez. yedi kare eksi on üçü bulmaya çalışıyoruz. Bunu bulurken ne yapıyoruz? A ve B'yi bulduk. Ve artık A gördüğüm yere iki yazıyorum. B gördüğüm yere eksi eksi üç yazıyorum. Artı üç geliyor. Artı yapar eksi eksinin çarpımı. iki artı üç beş yapar. beş artı üç sekiz yapar. Yani doğru cevap sekiz Edirne deriz. Diğer soruya geçelim. Evet, bazen bu tür soruda arkadaşlar karıştırabiliyor ama mantık hiç değişmez. iki A yıldız diyelim hadi ona. B. Bakın bize dört yıldız üçü sormuş. Aslında çok kolay gibi. Bakın B üç. A'mız ne yapar buradan? iki A dört ise A iki. B'miz direkt bize vermiş zaten. Hazır vermiş onu bize. üç. A iki B üçmüş. Yerine koyacağız değil mi bunları? dört yıldız üçü tekrar alta yazıyorum. Evet, üç çarpı A, üç çarpı iki artı iki çarpı A çarpı üç. Tabi sorularda bakın hep böyle, pardon sorularda şey B eksi A'yı unuttuk değil mi burada? Onu tekrar pardon onu yapalım. Hı. Şimdi burada A iki B üç yap, onu burada da yazacağız değil mi? Hı hı. Ve bu soruyu şu iki A üçgen şey iki A yıldız B'yi tek başına bırakabilirsiniz ama tek başına bırakmanız gerekmez. Onu da söyleyeyim. Tek başınıza bırakmak gerekmez. Direkt yerine koyabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. İkinci yolda diyebiliriz bunu. Hani içler dışlar çarpımı olur veya yer değiştirir ya. Yani soru aslında iki A yıldız B eşittir. Bu buraya geçer, bu buraya geçer. B eksi A bölü üç A artı iki A B yazılabilir. Buradan da yapabilirsiniz veya buraya İlla ki bunu bulmaya gerek yok. Direkt üzerine koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. O da aklınızda olsun. Bazı arkadaşlar bunu bu şekilde getirmeye çalışıyor. Zaman kaybediyor bazen de. Gerek yok. Hemen üzerine koyalım. B eksi A. B kaçtı? üçtü. üç eksi A. iki bölü. Bu ne şimdi işte dört yıldız üç oldu. Eşittir. Şimdi üç A. üç çarpı iki artı iki çarpı A iki idi. B kaçtı? üçtü. Evet. Bu da ne yapar? Oradan bir bölü dört yıldız üç geldi. Buradan altı. Buradan da dört çarpı üç on iki. Ne yapar? on sekiz yapar. Bundan yana yer değiştirirsek ne kalır burada? dört işlem. Tabi bu işlem aslında yıldız işareti şöyle. üç eşittir. Bu buraya geçer. on sekiz aşağı iner. Yer değiştirir yani. İçler dışlar yer değiştirir prensibi gereği. bir bölü on sekiz buluruz. Doğru cevap Denizli deriz. Peki. Yine başka bir soru geldi. Evet. Şimdi bu biraz tabii farklı bir soru gibi. Evet. Ama yok, değişmiyor aslında. Değil mi? Değişmiyor. Nasıl değişmiyor? Bakalım. Yani M şöyle işaret koymuş. Şöyle bir illa bu işareti aynısını yapmak şart değil. Yani çözerken benzerini koymak yeterli. Değil mi? Şöyle bakın dokuz, üç. Yani M yerine dokuz vermiş aslında. N yerine üç vermiş. Bir yerine koyalım bakalım bunları. Evet, üç üzeri dokuz işlem üç diyoruz ona, eşittir. Bakın M dokuzdu. Bakın işleme burada M. Yani dokuz. dokuz üzeri N neydi? üçtü. Yani iki çarpı üç. Bunu buna benzetmeye çalışmak lazım. E, mantık neydi? Tabanın aynı olması mantığı. O zaman dokuzdan yazarız. üç üzeri iki yazarız. iki çarpı üç ne yapar? altı yapar. Üstler çarpılır. üç üzeri iki çarpı altı on iki yapacak. O zaman bakın ne oldu? Tabanı aynıysa üstler aynı olacağı mantığından. O zaman dokuz işlem üç eşittir kaç yaptı? on iki yaptı. O zaman doğru cevap Bursa deriz. Bu farklı bir soru geldi. Güzel bir soru. Evet. Son sorumuz. Karekök A üçgen karekök B'yi sormuş. Aslında dediğim gibi sorular çok çok farklı şekilde gelebilir. Hepsinin temel mantığında A ve B'yi, X veya Y'yi, M veya N'yi bulmak gerekiyor. Kök A yerine üçgenin sol tarafına bakıyoruz. iki gelmiş. Kök B yerine ne gelmiş? üç gelmiş. Bizim amacımız A ve B'yi bulmak ayrı ayrı. Bu da ne yaparsınız? Her iki tarafın karesini alırsınız. O zaman ne yapar buradan? Kök kalkar. Hatta şöyle gösterelim isterseniz. Önce yazdık, sonra her iki tarafın karesini alıyoruz. Mesela bu soru size küp kök A, küp kök B şeklinde de gelebilir. Hiç fark eden bir şey. O zaman ne yaparsınız? Her iki tarafın küpünü alırsınız. Yani şunu demek istiyorum. Küp kök A.
Artı, pardon, üçgen işlem küp kök B şeklinde verilse değer değişen bir şey olmayacaktı. Buraya ikiyi, buraya da üçü eşitleyip her iki tarafın küpünü alırsak işte ne yapar? A tek başına kalır. iki üzeri üç olurdu. Ona benzer. Bu da A tek başına kalır. Tabi aslında bu da mutlak değer A kalır ama şıklara baktığımız zaman hepsi pozitif sayı gibi düşünebiliriz bu soruyu. Tabi aslında soruda belki A ve B büyüktür sıfır diye belki bilgi verirse daha güzel olurdu belki. Ama vermemiş. Ama burada genelde hep artılısı alınır. Ama yine de tabi soruya göre tabi değişebilir. Aklımızda olsun ama e, burada o bilgi eksik kalmış bence. A, yani şu sorunun kökünde A virgül B büyüktür sıfır deseydi eğer, yani büyük eşit sıfır, yok büyük sıfır diyelim, büyük eşit demeyelim. Sıfır olmasın. O zaman daha sağlıklı olurdu belki soru. Evet, buradan A ne yapar? dört yapar. Şimdi karesini aldığımız için mutlak değer A kalır değil mi? Yani mutlak değer A eşittir dört ise değil mi? Öyle yapıyoruz. Tabi burada e, şıklar hepsi aslında reel olduğu için evet, oradan da aslında buradan A eşittir dört, A eşittir eksi dört çıkar değil mi aslında? Ama yine de eksi olunca evet kafa karıştırabilir mesela bu soru. A virgül B büyük sıfır derse daha garanti olur. O zaman A'yı direkt dört alırız arkadaşlar. Evet, soru, soruda bence soru kökünde eksiklik var burada. Aklımızda olsun. Peki yine biz artısını alalım bakalım. Buradan B ne yapar? Eşittir dokuz yapacak. Şimdi işlem neydi? iki üçgen üçü yapmaya çalışıyorduk. A gördüğüm yere ne yazıyoruz? dört yazıyoruz. B gördüğüm yere dokuz yazıyorum. O zaman ne yapar? dört çarpı dokuz eksi iki çarpı B dokuzdu. Eksi yedi. O da ne yapar? otuz altı. Şıklara bakın. Eğer şıklarda varsa doğru cevap, yani bu A'yı dört, B, B dokuz almış olursak doğru yapmışız demektir. Aksi takdirde eğer şıklarda cevap bulamazsak, bilemiyorum, olabilir belki. O zaman A'yı eksi dört, B'yi de eksi dokuz almamız gerekirdi. Ona göre belki yapmak gerekirdi. Bakalım otuz altı eksi on sekiz eksi yedi. Evet, otuz altı eksi yirmi beş. Evet, doğru cevaplarda on bir var. O zaman doğru cevap B deriz. Diğer tiplerde görüşmek üzere.